Oynasana be.
Sen kendi başına oyna. Sana resmen Kemal de diyorum.
Yok daha neler. Güllü Kemal'i çiftliğe alır mı kurban?
Sen kızını benden daha iyi bilirsin. Güllü delinin teki. Yapar mı? Yapar.
Allah Allah. Böyle bir halt yediyse kırığına güvenip kocasız kalacak salak.
Akıl ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Bu iş Güllü'nün işi değil diyor. Bu iş Kemal'in alt yemesi.
Ha, o zaman Kemal kızın aklını çelmeye girdi çiftliğe ha?
Besbelli öyle. Ama bu saatten sonra Güllü Kemal'e sümüğünü atmaz.
Atmaz değil mi kurban?
Atmaz. Eğer şuncacık aklı varsa atmaz. Bu zenginliği, malı, mülkü bırakıp da bu saatten sonra o çulsuz Kemal'e kaçmaz.
Haşet.
He.
Peki biz şimdi ne edeceğiz?
Ne edeceğiz? Üstüne bir bardak soğuk su içip oturacağız. Gidip de Muzaffer'e bu Kemal senin karının eski kırığı diyecek halimiz yok. Değil mi? Of Cemşir, of.
İyi. Sen neler yaptın?
Özledim seni.
Özledin mi?
Hı? Vallahi bana bir haller oldu Muzaffer. Senden bir saat ayrı kalsam hemen aklıma düşüyorsun.
Derslerden sıkıldığın içindir.
Aa, çok kötüsün. Yavaş. İnsan taşıyorsun burada, hayvan değil.
Özür dilerim efendim.
Muzaffer, ben de araba kullanmayı öğrenmek istiyorum. Öğretir misin bana?
Elbette.
Öğrenebilirim değil mi?
Öğrenirsin tabii. Niye öğrenemeyesin?
Canım kocacığım benim. Yarın hemen başlayalım o zaman.
Olur. Kolay gelsin hemşire.
Hoş geldin abi.
Bu ne vakit geldi yine buraya?
Bağ evinde unutup gitmişiz. Görür görmez aldım buraya getirdim. Nasıl ama? Yakışmış değil mi abi?
Evet. Yakışmış.
Ne kadar zaman geçerse geçsin bazı şeyler güzelliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Hatta daha da değerleniyor.
Yeni şoförümüzü nasıl buldun?
Çok beğendim. Hem kibar hem de işinde iyi birini bulmuşsun.
İyi bari. Hiç değilse birinizi memnun edebildik.
Ben yukarı çıkıyorum, üstümü değiştireceğim.
Gel.
Bazlaman soğuyacak Yılmaz abi.
Tamam geliyorum.
Yılmaz. Yılmaz.
Heh, yürü. Yürü oğlum.
Kolay gelsin kardeş.
Yürü. Yürü. Yürü.
Kızdın bana biliyorum. Ama Güllü'yü Muzaffer'in elinden almak için başka çarem kalmadı kardeşim.
Oh, oh. Bir kız için bana, anana yalan söyledin Muzaffer'le. Senin benim can düşmanımla birlik oldun. Yazıklar olsun senin gibi adama.
Aşkın adama neler yaptırabileceğini bir tek yaşayan bilir kardeş.
Aşk zalimin kapısında köpek olmaksa lanet olsun böyle aşka.
Sırtını dönüp gitsen de hep benim kardeşim olarak kalacaksın Yılmaz. Bu tarla artık benden çok senindir. Anama göz kulak ol. Konuştuklarımız hala geçerli.
De! Yürü!
Vay! Hamzasız yeniliyor, Hamzasız içiliyor ha? Bak, buna kız gibin 20 lira derler. Hadi söyleyin bakayım kebabımı. Ne olan? Kırığınıza sövmüşüm gibi bakıyorsunuz.
Kemal çiftliğe girmiş.
Ne? Ulan ben de bu Güllü'yle Kemal'in kafasına sıkmazsam bana da Hamza demesinler.
Manyak manyak konuşma da otur oturduğun yerde.
Ne emmi? Gene bekleyelim mi diyeceksin? Güllü'yle Kemal başımıza çorap üstüne çorap örüyor. Sana kalsa hep oturak, hep oturak anasını satayım.
İyi. Git vur o zaman. Ama bu sefer de Reşit emmin mahkemeye gelip de toparlamaz senin. Bunu da unutma.
Güllü de sizi çiftlikten kovdu, Kemal'i aldı. Sen de bunu unutma.
Çingene Ahmet'in mahallesine gittik. Sorduk soruşturduk. Kemal'i Ahmet kendisinin yerine aldırmış. Güllü'nün işi değil.
Ahmet mi aldırmış?
Kemal Güllü'nün aklını çelmeye çalışıyor besbelli. Güllü'nün artık bir eli yağda bir eli balda. Kemal'e sümüğünü atmaz.
Ya atarsa? Ya allem eder, kallem eder, kızın aklını çelersen mi?
Çelerse o vakit bir şekilde icabına bakarız. Ama bu geçen seferki gibi el alemin gözü önünde olmaz. Anladın mı?
Gülizar kahveler hazır mı?
Hazır hanımefendi.
Bırak, ben götüreceğim.
Ha. Şimdi beye ben yaptım diyecek kayfeleri soyka.
Bir şey mi vardı hemşire?
Önemli bir şey yok abi. Sadece sohbet etmek istemiştim.
Hala. Geç, otur. Evet. Seni dinliyorum.
Aynı evin içinde iki yabancı gibiyiz abi. Eskiden akşamları oturur bol bol sohbet ederdik.
İstersen yine ederiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.